Beyin sapı tümörü nedir? Beyin sapı tümörü belirtileri nelerdir? Beyin sapı tümöründe hangi yöntemler uygulanır? Beyin ve sinir cerrahi uzmanı Operatör Doktor Hakan Yakupoğlu, beyin sapı tümörü ve tedavi yöntemleriyle ilgili çok önemli bilgiler aktaracak. Az sonra.
Sağlık Zamanı'ndan yeniden merhabalar efendim. Saç ekim uzmanı Bilgen Yıldırım Beyefendi'ye tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnşallah en yakın zamanda yine stüdyoda ağırlamak istiyoruz kendisini. Buradan selamlarımızı yollayalım. Ve az önce siz de izlediniz. Efendim bundan birkaç ay evvel Ankara'da Başkentten Sağlık isimli bir sağlık programı yaptık yine. Ve bunu ben ara ara da buradan sataşıyorum. Ee, yine selamlarımızı yollayalım.
Eyvah eyvah.
Yapımcımız Kadir Gülnar Beyefendi de ilk sunuculuk deneyimini Başkentten Sağlık programıyla yapmıştı. Orada bizim çok değerli doktorlarımızdan, aynı zamanda biliyorsunuz ben Ankaralı olduğum için Ankaralı'da bir doktor görünce böyle bir ayrı bir seviniyorum.
Sevgilerimizi gönderiyoruz Ankara'ya.
Evet, Operatör Doktor Hakan Yakupoğlu, beyin ve sinir cerrahisi uzmanı. Ee, Başkentten Sağlık programında ağırladığımız isimlerden biri de oydu. Daha sonra kendisi bizi kırmamıştı ve Sağlık Zamanı stüdyolarında yine çok önemli konularla alakalı biz kendisini konuk etmiştik. Fakat o dönem efendim Şenay Hanım'ın partneri ben değildim. Onur abiye de buradan tekrar selamlarımızı yollayalım, saygılarımızı yollayalım.
Sevgiler.
Ve Şenay, Hakan hocamızı ağırlamıştık, bize neler anlatmıştı. Kısaca istiyorsan sen de bahset.
Ee, aslında Doğan hocamızın da söylediği gibi gerçekten çok yoğun olduğu için kendisini yakalayıp stüdyomuzda ağırlama fırsatı bulduğumuz için çok mutlu olmuştuk. İnşallah en kısa zamanda yeniden Hakan hocamızı da ağırlayabiliriz. Beyin sapı tümöründen bahsetmiştik. Detaylı bir şekilde e, sizlere isterseniz hep birlikte yeniden aktaralım, izleyelim. Sonrasında canlı canlı Sağlık Zamanı stüdyosunda olur. Operatör Doktor Hakan Yakupoğlu bizlerle birlikte, beyin sinir cerrahisi uzmanı kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok böyle zor yerlerden bir soru sormak istiyorum. Beyin sapında da tümör olur mu?
Evet, beyin sapı dediğimiz yer önce neresi olduğunu bir anlatalım.
Evet.
<laughs> Beyin
Çok
Değil mi?
sapı,
güzel bir noktaya değindiniz kesinlikle.
Evet, peki.
Neresi aslında onu bir öğrenelim.
beyin sapı aslında bizim beynimizdeki bütün e, yolların geçip vücudumuza dağıldığı ana e, dağıtım merkezi diyebiliriz. E, sapı kelimesi de aslında çok da uygun çünkü beynin altında beyni vücuda bağlayan bir e, yapı. E, üç bölümden oluşuyor temel olarak. E, içinde kendine ait çekirdekler var. Örneğin gözlerimizi aynı yöne e, yönlendirmemizi sağlayan çekirdekler var. E, Oldukça önemli bir organ. İçinden tril, milyonlarca, milyarlarca lif geçiyor ve bunlar da bizim her türlü fonksiyonumuzu aslında e, beynimizin e, komutlarını vücudumuza iletiyor. Vücudumuzdan gelen uyarıları beynimize iletiyor ve orada işlenmesini sağlıyor. Oldukça önemli bir organ. Tümör olur mu burada? Ne yazık ki burada da tümör olabiliyor. Ve ne yazık ki daha çok çocukluk çağını tutuyor. Bu e, işin acı tarafı. E, tedavisi oldukça zor bir hastalık. E, bu anlamda değerlendirmek çok önemli. Yani burada gelişen beynin sapının kendine ait tümörleri var. Bunların iyi huyludan kötü huyluya doğru derecelendirmeleri var. E, vücudun başka bir yerinden sıçrayıp beyin sapını tutan tümörler olabiliyor. Bunların hepsinin kendine göre özel değerlendirme yöntemleri var tabii. Ve her birinde kendine özel tedavi yöntemleri var.
E, şimdi tiplerinden ve tedavilerinden bahsedelim ama siz şimdi çocuk dediniz ve ben orada kaldım.
Maalesef.
E, doğal olarak zannediyorum birçok e, izleyicimize, anne baba olanlar özellikle. E, şimdi çocuklarla ilgili nelere dikkat etmek lazım? Kaç yaşlarında ne, ne gibi kontroller yaptırmamız lazım e, diye sormak istiyorum açıkçası.
Evet, beyin sapı tümörü ne yazık ki e, semptom verdiğinde ortaya çıkan bir hastalık. Yani biz beyin sapımızı bir kontrol edelim demiyoruz. Genellikle çok ani başlangıçta olur. E, yutma güçlüğü, hı hı. ağzından salya akması, e, çift görme, e, şaşılık, ani gelişen şaşılık tabii doğuştan olan değil, sonradan gelişen şaşılık, e, yürüme bozukluğu. Bunlarla kendini belli ediyor ve bunlar çok ani başlıyor. Yani bir hafta önce ya da üç gün önce top oynayan bir çocuk birden bu semptomla, bu bulgularla bize başvurabiliyor.
Peki yaş?
Yaş e, yedi ile on yaş arasında daha sık görüyoruz belki ama hani çocukluk çağında çok sık gördüğümüz tümörler. E, on sekiz yaşından sonra bir miktar e, görülme sıklığı azalmaya başlıyor tabii. E, ileri yaşlarda da daha az, daha beynin diğer bölgelerinin e, tümörleri daha sıklıkla ön plana çıkıyor. Sık görülen bir hastalık değil bir kere, bunun altını çizmek lazım. Ama hani evet, çocukta bir yürüme bozukluğu var, bir tarafında bir güçsüzlük var. E, bunlar fark ediyorsak hani bunu geciktirmemek gerekiyor. Ya da e, şaşılıktan, yani çift gördüğünden yakınıyor çocuk. Bunları ifade edebilir çünkü. E, o zaman bunları geciktirmemek lazım. Ama her halsizliği, çocuğumda beyin tümörü var, beyin sapı tümörü var diye değerlendirmemekte yarar var. Dediğim gibi nadir görülen bir hastalıktır. Çok sık görülen bir hastalık değildir.
Peki tiplerinden bahsedelim mi?
Tiplerinden de bahsedelim. Şimdi e, beyin sapı tümörü dediğimiz, demin e, çeşitlerinden bahsettim aslında. Hani e, beyin sapının kendi tümörleri ya da dışarıdan buraya sıçramış tümörler olabilir. Dışarıdan sıçramışlar daha çok erişkin yaş grubunda oluyor.
E, kendi içinde de tiplendiriyoruz. Bunu iki ana gruba ayırıyoruz. Bir difüz dediğimiz grup, bir de daha lokal, daha belirgin beyin sapının belli bir yerinde olan tümör tipi. Tabii biz bu beyin sapının belli bir yerinde olan tümör bizim için daha cazip çünkü onu çıkarmak daha kolay. Ama difüz tümör dediğimizde orada durup bir düşünmek gerekiyor. Çünkü bundan e, önce biz bu tümörlere zaten hiç dokunamıyorduk. Şimdi dokunabiliyor muyuz? Bunların da bir kısmına dokunabiliyoruz. Nasıl dokunabiliyoruz? Onu ileride anlatacağım birazdan. Ee, öncelikle hani tümörün difüz mü yoksa lokal mi olduğu, fokal mi olduğu, belli bir noktada mı odaklanmış olduğu bunu ayırmamız gerekiyor. Bunun için e, öncelikle tabii ki M R görüntüleme çok önemli. E, böyle bir şikayetle gelen çocukta e, bir M R çekmek e, ve M R görüntüyle tümörün bir kere nerede e, var olduğunu görmek gerekiyor. Difüz ayrımını yaparken, çünkü her M R görüntüsünde biz difüz diyebiliriz ama gerçekte bu tümör difüz. Difüzden kastım bütün beyin sapını tutmuş tümör. Bütün beyin sapını tutmuş olmayabilir. M R'da biz bunu e, yaygın bir tümör olarak görsek de. Benim altını çizerek vurgulamak istediğim nokta burası. Bazen beyin sapının içinde öyle bir büyüyor ki tümör bütün lifleri kenara itiyor. Ve çocukta hiçbir bulgu yok. Bir gün e, bulgu vermeye başlıyor. Yani o bardağı taşıran son damla gibi. İşte bu noktada biz e, M R traktografi dediğimiz çok özel bir tetkikle e, bu lifleri itmiş mi yoksa tümör lifleri içine mi almış bunu ayırt ediyoruz. Lifleri içine almış tümör bizim için difüz tümör. E, lifleri kenara itmiş tümör de e, lokal tümör, fokal tümör e, diye değerlendirebiliriz. Difüz görünümlü olsa bile bu hastaların bir kısmı gerçekte e, aslında bu kadar da yaygın bir tümör değil. E, beyin sapındaki lifleri kenara ittiği için tedavi edilebilir. Cerrahi olarak tedavi edilebilir. E, traktografi bize çok şey veriyor. Traktografi dediğim gibi biz bu lifleri M R altında görüntüle, görüntüleyebiliyoruz ve e, hangi liflere dokunmamamız gerektiği ve cerrahi nereden planlamamız gerektiğini bize çok güzel söylüyor. E, gene navigasyon teknolojisi diye bir teknoloji var. Bu da ameliyat sırasında nereye, hangi açıdan girmemizi, hangi noktaya girmemizi gösteriyor. Bunları alt alta koyduğumuzda iyi bir mikro cerrahi teknikle bu tümörlerde başarı şansımız oldukça e, artmış durumda eskiye göre.
İyi ki teknoloji var, iyi ki gelişiyor demek lazım aslında bir anlamda da.
Evet, evet. Bizim elimiz, e, ayağımız, kolumuz, her şeyimiz teknoloji.
Her şeyimiz evet.
Ama şu an için evet. Cerrahi teknoloji çok önemli. Yani mikro cerrahimiz, mikroskop teknolojisi. E, tabii bu beyin sapı tümörü deyince e, bu en özellikli konulardan birisi. Hani beyin tümörlerinin tamamında navigasyon, gene M R e, görüntüleme. Yani hastayı ameliyattan önce hazırlamak çok önemli oluyor.
Ameliyattan önce hastayı yeterli şekilde hazırlayabilirsek hastanın ameliyat sonrası durumu da daha iyi çıkıyor ve tümörün büyük bir kısmını, çoğu kez tamamını çıkarma şansına sahip olabiliyoruz.
Peki o hazırlık e, süreci nasıl? Yani nasıl hazırlıyorsunuz hastanızı?
Evet, şimdi beyin sapı tümörlerinde biraz daha özellikli. Çünkü e, beyin sapı tümörlerinde bir e, tümör çıkardığınızda hastanın bir dönem e, güçsüzlük çekebileceğini, bir dönem yutma güçlüğü çekebileceğini, e, bir dönem solunum sıkıntısı çekebileceğini bilerek girmek gerekiyor cerrahiye. E, ve bu hastalarda e, bazı merkezlerde peşin olarak, yani ameliyata girmeden önce beslenmeyi e, doğrudan e, mideden yapabilecek e, hazırlıkları yapmak, solunumu ağızdan değil e, boğazdan yapabilecek hazırlıkları yaparak girmek gerekiyor. Bu çoğunlukla geçici ama e, bunu bilerek girmek gerekiyor ameliyata. Bu hazırlıkları yaparak girmek gerekiyor. E, zor bir süreç çünkü aile içinde e, beş yaşında bir çocuk düşünün. E, çok sıkıntılı bir durum. Ama e, bu süreçte hani e, başarı şansımızın olduğunu da bilmek lazım.
O çok çok güzel. Yani e, insanların hani bundan e, kurtulma ihtimalinin günümüzde çok yüksek olması ve e, ben çok etkilendim açıkçası.
Bunun ameliyat edilebilirliği henüz yeni konuşulan bir konu. Bu difüz dediğimiz gliyomların aslında difüz olmadığı, yani yaygın gliyomların yaygın olmadığı, bunların lifleri ittiğini biz yeni yeni ortaya koymaya başladık. Her makinede bunu yap- programı yüklüyse güçlü bir makinede traktografi yapabilirsiniz ama bunu yapacak radyoloğun o liflerin, trakto, e, trakt dediğimiz liflerin nereden geçtiğini biliyor olması lazım. Ve buna göre o teknolojiyi kullanması lazım. Çünkü çok yanlış bir sonuç da verebilir. Sizin e, aa çok güzel bunu ameliyat edebilirim dediğiniz bir tümörde aslında lifler tümörün içinden geçiyor olabilir. Bunu görüntüleyememiştir radyolog. Burada hataya düşebilirsiniz. Beyin sapında bir tümör gördük. İşte semptomlarla geldi hasta, bulgularla geldi.
Ameliyatını yaptık.
Ameliyatı da yaptık. Bundan sonraki süreçte ameliyatta hepsi çıkmayabilir. Bu çok önemli. Bunu birkaç kez de yapabiliyoruz. bir, iki, üç ameliyat gerekebiliyor hastalara. Çünkü bir seferde yaptığınızda o lifler çok hassas. Liflere zarar verme riskiniz çok yüksek oluyor. Bunun için zaten ameliyatta monitorizasyon dediğimiz bir e, teknoloji kullanıyoruz. Burada liflere dokunduğunuzda size uyarı veriyor. E, uyarı verdiğinde siz duruyorsunuz o noktada. E, biraz dinlenmeye bırakıyoruz, nadasa bırakıyoruz beyin sapını ve e, eğer çıkarabiliyorsanız ve e, tümörün patoloji sonucu da size iyi e, sonuç veriyorsa hastanın bir radyoterapi ihtiyacı olmuyor çoğunlukla. Bu da iyi bir haber. Ama bazen de tümörün sonucu yüksek dereceli çıkıyor. O zaman hastaya radyoterapi vermek zorunda kalabiliyoruz. Önemli olan konu şu, tümörün ne kadar çıktığını bilmek çok önemli ama başlangıç takiplerimiz daha sık olmakla birlikte, örneğin başlangıçta iki ay, sonra bunu dört ay, sonra altı aya çıkarıyoruz. Ve bir süre sonra yıllık takiplere dönüşüyoruz. Yıllık takiplerin altına genelde düşmüyoruz. Yani on yıllar da geçse e, yıllık takipleri yapmak gerekiyor çoğunlukla.
Her zaman sağlığımıza ve e, onu korumaya dikkat etmek lazım diyoruz. Ayaklarınıza sağlık efendim. Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Çok
ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.